İstanbul'daki cenaze krizi çözüldü. Uyuşturucu çetesi tarafından öldürülen Hasan Ferit Gedik bugün Maltepe Gülsuyu'na götürüldü. Tören düzenlendi. İlk gün cezaevinden özel izinle ve kelepçeli halde getirilen ancak oğlunu defnedemeyen babaya bugün bir kez daha izin çıktı.
Görüntüler İstanbul Maltepe'de öldürülen Hasan Ferit Gedik'in cenaze töreninden, törenin Gazi Mahallesi'ndeki bölümünden. Valilik izin verdi, cenaze Gülsuyu'na götürüldü. Hasan Ferit Gedik bugün toprağa verildi. Maltepe Gülsuyu'nda uyuşturucu çetesi tarafından öldürüldüğü ileri sürülen Gedik'in cenazesi üç gündür Küçük Armutlu Cemevi'ndeydi. Dün gece onun için dilek balonları uçuruldu. Ailenin isteği cenazeyi önce Gülsuyu Mahallesi'ne götürmekti. Ama valilik olay çıkar gerekçesiyle buna izin vermemişti. Hatta dedesinin dün valilikte yaptığı görüşme bile bu kararı değiştirememişti. Ta ki bu sabaha kadar.
Bugün Sarıyer Emniyetine e, bildirmişler. Sarıyer Emniyetine muhtarımıza, muhtarımız geldi. Burada e, çağırdı beni, dedi ki dede istiyorlar. Gittik, konuştuk, istedik, istediğimizi aldık.
Polisle cenaze sahipleri arasındaki anlaşmazlık üç günün sonunda çözüldü ve Hasan Ferit Gedik'in cenazesi şimdi Küçük Armutlu'dan çıkıyor. Büyük bir konvoy da ona eşlik ediyor. İstikamet ise Maltepe Gülsuyu. Hasan Ferit Gedik'in cenazesi dört gün sonra Maltepe Gülsuyu Gülensu Mahallesi'nde öldürüldüğü yere getirildi. Büyük bir kalabalık var onu karşılayan ve sloganlar eşliğinde şu anda cenazesi ilerlemeye devam ediyor.
Tören düzenlendi, helallik alındı, Fatiha okundu.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Sonra yürüyüş başladı. Cenaze kadınların omuzlarında Gedik'in vurulduğu noktaya getirildi. Öldüğü yere karanfiller bırakıldı. Annesi tabutun başındaydı. Cenaze daha sonra Gazi Mahallesi'ne doğru yola çıkartıldı. Hasan'ın babası İbrahim Gedik de bir kez daha cezaevinden geldi, cenazeye katıldı. Gazi Mahallesi'nde oluşturulan cenaze kortejinde ellerinde Kaleşnikov, pompalı tüfekler ve tabancalar olan örgüt üyeleri vardı. Hatta zaman zaman havaya ateş edildi. Kalabalık Hasan Ferit Gedik'i toprağa verdikten sonra dağıldı. Gözaltına alınan yirmi iki zanlıysa o sırada adliyede savcılık sorgusundaydı. Bu görüntüler de zanlıların gözaltına alındığı operasyon sırasında kaydedildi.
Daire dört.
Polis Gülsuyu'nda bir süredir yaşanan çatışmalarla ilgili detaylı bir rapor hazırladı. Rapora göre Adalar manzaralı mahalle terör örgütlerinin baskısı altında. Bir de Bingöller adı verilen bir mafya grubu var. Örgütler mafya grubuyla çatışıyor. Çatışmaların nedeni ise uyuşturucu satıcılarından alınan haracın paylaşımı. Torbacılardan biri çeteyle anlaşmazlığa düşüp örgüte sığınınca çatışma çıktı. Olayın faili olduğu ileri sürülen Göksel Kesici geçen hafta yakalandı ama çatışmalar bitmedi. Son olarak da Hasan Ferit Gedik hayatını kaybetti.